Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Challenge to Difficulty'ye geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü amacımız buradan kaçmaya çalışmak. Bu arada arkadaşlar videoyu ilk ben çekiyorum YouTube'da. İnanın var ya, baktım baktım hiç bulamadım. Galiba dedim ben ilk video. Okey. Anahtar alayım babam ben. Anahtar. Rusty ne bu? Aynen bu Granny 1'deki Rusty Padlock Key'e çok benziyor. Şimdi bir dakika. Açtık, tamam. Şimdi arkadaşlar Granny bizi karşılayacak galiba, öyle hatırlıyorum. Ama yok, bir dakika. Tamam, okey, evet. Yok, Granny daha bizi karşılamayacak arkadaşlar, bir dakika. Bu son galiba. O ben hiç sevmiyorum arkadaş ya. Bu ne ya? Of. Oraya varmak zaten ölüm. Eğilerek gideceğim. Açılmıyor ki. İşte o anahtar teke hep böyle yapacağız. Gideceğiz, geleceğiz, gideceğiz, geleceğiz. Öyle öyle anca alacağız arkadaşlar. Hadi lan biraz daha hızlı. Oğlum kapı burada değil miydi arkadaş, ben mi yanlış hatırlıyorum? He doğru, şuradan gideceğiz. Gidecektik ya, doğru. Ya bu örümcek ağını kim koyuyor arkadaş, ne saçma bir şey ya. Sanki 10 yıllık ev gibi anasını avradını. Terk edilmemiş bir şey olmayık. Biz varık. Örümcek ağı ne alakası artık. Üf, oo, bir şey yapana kadar. Hadi reisciğim biraz daha hızlı ya. Biz gidene kadar. Şu arası dolu ya herhalde. Hayır ulan boşmuş. Oy. Hemen ne güzel tertemiz yolu gibi olacak. Hemen örümcek ağı geliyor.
Uf, hadi ya. Böyle böyle gideceğim arkadaşlar. Böyle böyle. Uf, yeter ya. Bıktım ya. Go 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 hadi. Hadi kapıyı açayım bitiyor hadi hadi. Bir dakika. Daha bizim daha bayağı yapacağız arkadaşlar. 7-8 sefer yapacağız galiba. Tamam hadi. Oldu mu? Tamam bunu yaptık. Son bayağı kaldı herhalde ya. Granny nerede Granny? Herhalde. Lan Granny. Lan Granny. Senden mi sattılar lan? Onun avradını. Geliyor lan topa bak hele. Onun avradını. Hadi tamam. Bunu da yaptık. Süper. Eğilerek gitmeyeceğim ya, olmuyor. O şurada doğuyor herhalde. Çekici alamaz mıyım? Tamam. He baka gerek. Yeah. Reis ne zaman gelin ya? Ben burada bekleyeyim, ne yapayım? Oturak gel. Hop. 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 Arkadaşlar baka girdi. Hani az önce şeydeydi ya bu ya. Bu bütün örümcek. Ha, bu ağların içindeydi ya. Onun hala etkisinde. Kapıyı da kapatayım da seneye. Tamam hiç. Dümdüz gidek, geliyor mu lan? Oo daha kapıyı açmadı. Hadi hadi. Hadi. O zaman buradan gitmek lazım. Hadi.
Okey, tamam. Şu kapıdan girelim, geri girelim, geri çıkalım, geri gidelim. Öyle öyle yapacağız. Kaç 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 kaç. Tamam. Şimdi geri girelim oraya. İyi, az kaldı doldurmamıza da daha var yani. Bunlar ne lan? Düğmeler ne? Baraj'a Granny hızlanmış galiba biraz. Ha. Bak basma bak anam avradın ha. Buradan kaçmam lazım benim. Bu ne lan, zormuş lan bu. Oha. Haberim yok anam. Ben buraya kadar oynamamıştım. Ya ne alaka anam avradın ya. Ay şey yapmaktan var ya, o sandım. Lan Granny hızlanmış lan sanki. Sıkıntı yaratır ha başımıza. Size diyeyim ben. Buradan dümdüz gidelim. Koş koş koş. Hadi ya. Hadi. Galiba arkadaşlar son iki sefer mi yapacağız? Ulan anan avradını ne alaka, yerde niye şeyler var ya, plakalar. Of of. Şuraya girsem yeter, şuraya. Yok burası mıydı lan? Evet var ya, ha burası. Niye yavaş? Niye yavaş? Tamam, buraya kadar geldiğimize göre iyidir. Eğilerek gideceğim. Hadi ya.
Arkadaşlar bu aralarda bir tane videom sponsorlu olmuş. Yani biraz sponsorluk kazanmışız. Sizden Allah razı olsun. Yani siz olmasaydınız ben bir yoktum yani. Ben böyle bir kanal yoktu. Sizden Allah çok razı olsun. Emek de veriyorsunuz. Ben de veriyorum. Çok teşekkür ederim size. Neyse hemen gidelim arkadaşlar. Anahtarı alalım. Buradan var ya siktir olup gidelim. Size diyorum bak. Siktir olup gidelim. Hadi ya. Burası da boşmuş lan aslında. Benim için fark etmez. Ben aldım mı aldım vallahi. Benim için hayatta hiç fark etmez. Ben aldım mı aldım, tamam. Gerisi beni ilgilendirmez. Granny Tek, Horror Gaming Tek, vs teke tek. Lan bu ne lan? Ne biçim oyun lan bu? Ama bir yandan iyi. Bu böyle daha Granny'e daha böyle daha yeni başlayanlar böyle yani hiç bir şey bilmeyenler için yani ideal bir oyun. Yani size öneririm. Yeni başlayanlar için. Yani biraz iyi yani. Gene. Zaten zorluklar artıyor yani. Yani bir insan anlar yani. Neden zorluklar artıyor? Benim için sıkıntı yok vallahi. Ben usta değilim de ortayım ya. İşte normal yani bütün şeylerden kaçıyorum. Oo Granny. Granny'e bak lan, bizden hızlı çıktı adam anasını satayım. Granny. Ne oldu lan Grandpa, ne oldu lan? Grandpa yok dede. Dede. Hadi. Go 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 go. Hayır lan, kaçtık mı acaba bu sefer? E hocam. E hocam e e e. E e. Son bir tane daha mı aldı? Abi ne saçmaymış ya. Ne alakası var? Ne oldu lan? Arkadaşlar ben bu oyunun var ya ta.